Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Sniper Elite'de beraberiz. Yanında da mal arkadaşım var.
Teşekkür ederim.
<laughs> Evet abi. Ne yaptık abi biz şimdi? Evet.
Abi ne yaptığımı bilmiyorum ha.
Saçma sapan oynuyoruz. Bakalım. Evet.
19. We've been losing shit.
Evet. Evet. Burada biz oynadık. Biraz saçma oynadığımız için de öyle bir şey
Schmidt's my primary target.
Ben gayet iyi oynuyorum. Sen oynuyorsun.
Need to find out the Nazis' plans for the new missile.
baştan aldık arkadaşlar yani. Bu da facecam'li ilk videomuz olsun. Ben şu malı indireyim şöyle.
Schmidt isn't the only target.
Zunk. Ananı avradım.
Need to take out the officers, too.
Ölmedi lan. Lan. Biraz ses çıkmış olabilir, olur böyle şeyler. Yani videoyu çok uzun tutmayacağım. Yüklenmesi çok uzun sürüyor. O yüzden.
Guess I grabbed everything useful.
10 dakika üstüne para kullanıyorum.
Ay, 10 dakika üstüne bak. İşte 10 dakika 10 dakika 1 saniyeden sonra bırakın.
I'll have to jump it.
Yani oyun güzel ama birazcık da saçma böyle. Ne diyelim? Değerlendirmenizi alalım bakın Bey.
Bence gayet güzel ya.
Bence de fena.
The only way is up.
Tam kafamda var. Oo, oo. Silahın patatesine bakar mısın?
Sprey yapsana.
Şu mu? Niye olmadı?
Tamam.
Olmuyor ki.
F ile bomba atmayı.
Kanka o zaman şey yapalım. Tekliyle gideyim. Mesut sen taktiği.
Oo. Oyun açık oğlum.
Aha. Bu nasıl tabanca oğlum? What the fuck is this? Tamam. Zınk. Öl lan, öl artık, öl ağzına.
Nasıl vurdun oğlum?
Oğlum 3 defa kafasından vurdu.
Şükür.
Diğer hıyar var mı? Heh.
<clears throat>
Gel. Sen buraya bakmış mıydın?
Ha.
Bakmamıştın işte. Adam ol. Adam ol.
Salak orada bir şey vursan direkt ölüyorlar yani.
Nothing else.
Evet. Oğlum ben gittiler sandım. Ha, belki de bu mal üstte çıkmıştır.
Biz oyun modunu mu değiştirdik?
Hı?
Kolay falan onu mu değiştirdik?
Oğlum ne ara 3 dakika oldu lan? Zaman akıyor. Karantina geçmiyor. Hı.
Nasıl cümle?
Evet.
Evet, bundan sonra benimle görüşmek istemeyeceğini anlayabiliyorum. Anlayışla karşılıyorum. Nerede bu?
That tower looks like a good vantage point.
Şurada mı? Yok, orada değil.
Ha, bir de öldüğümüz yer.
He aynen. Bura bizim çok geldiğimiz sanıp hiçbir şekilde ilerleyemediğimiz yer burası. Aha aha. Aa, neyle pusuyoruz ben anlamadım ya. Aa, silah bırakabiliyoruz lan R ile.
Şeyden baksana.
Aa, kar 98. Puh. Evet. Dur hadi hadi. Değiştir artık hadi. Aa, başlıyorum.
What's with the camera?
Dur lan, orada benzin mi var? Akın.
Ha.
Benzin mi o?
Aynen kanka vur onu. Abi
Zın. Abi neyle pusuyoruz?
Sen misin? Kanka pusmayı bilmiyorum.
Ha. Sen biliyor musun?
Hayır.
Ölsene he. Ne oluyor öyle? Aha vurdum. Vurdum lan. Şerefsiz kaçma. Heh, nasıl saklanıyor bak. Duvarın içinden de geçiyor. Heh. Kanka adam. Aha. Oha oha. Oha. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Aha araba geliyor. Hiç bu kadar ilerleyememiştik. Ve birkaç saattir oynuyoruz oyunu. Aha vurdum. O S7 var ya, çok iyi olurdu ya vallahi. Akıncım inanılmaz bir göze sahip olduğunu düşünüyorum şu anda. Kanka üstündeki düşmanları gör. Nerede? Oh. Benim telefonum leş olduğu için arkadaşımın telefonundan çekiyorum. Niye hesap veriyorum abi? Öl. Aa ölmüyor, ölmüyor şerefsiz. İnsan öhüm deyince ister istemez bir merak oluyor. Mükemmel. Şimdi abi ben başlıyorum. Hadi bakalım. Hüsnü komiser modu. İn artık in.
Adam maymun gibi bir
Hadi canım.
Artık yok.
Ne yaptın lan?
<laughs> Diğer
Lan. Kral tam headshot. Gençler 10 dakika 1 saniyede bitiriyorum videoyu, sonra YouTube'la ufak anlaşmalar sonucunda para kazanacağım. Evet. Şu anda para kazandım. İzleyin lan videoyu. Yazık lan. Ya Sniper Elite oynuyorum be. Kim oynadı lan YouTube'da başka? Kim oynadı?
Ha?
Oynayan var mı Sniper? Vardır bence.
Yani.
Lütfen.
Var mı?
Oh shit. Evet. Ama kimse benim kadar güzel oynayamaz. O yüzden beğenin. Allah'ım zınk. Aa bak. Oğlum vurmuyor lan. Uzak diye. Vallahi vurmuyor. Aha bak yandan geliyor. Ben bunları çiğ çiğ yerim. Aha. Tekliyle gidiyorum lan. Oğlum Star Wars tabancası da çok saçma sapan bir tabanca. Aa vuramıyorum. Aa. Aa. Aa öl. Saklandım mı şimdi sen? Kardeşim. Yok ediyorum.
Evet.
Bu ne? Aa, lan bu ne? Tava mı bu? Ne? Akın lan bu ne?
Bu ne? O ne? Mayın kanka.
He, çok mantıklı. Ha bak orada bir hıyar var. Aldım aklını onu. Aldım aklını. Oğlum bu kask gereğinden fazla koruyor lan. Heh, tamam. Aha aha aha, Akın GG. Akın GG.
Tamam.
Oyun eski zamanları anlattığı için eski zamanlarda olan şeylerle oynuyoruz. O yüzden bayağı sıkıntı çıkabiliyor. Allah'ım profesyonel miyim neyim ya? Tamam video şu anda 10 dakika oldu da hayvan gibi yüklenme süresi olacak.
No more to find here.
Nasıl yükleyeceğiz lan biz bunu? Hı? Bakın. Nasıl yükleyeceğim lan? Bunun hesabını kim verecek?
Nereden geliyor? Evet, ilk defa facecam'li video yaptım. Bunun için 10 like, şaka yaptım. Öyle deyince çok küçük geliyor oğlum. Benim kanalım küçük bir kanal lan.
Like oğlum.
10 like. 10 like istemiyorum ki, like para kazandırmıyor. Gerçi şu anda para kazanamıyorum zaten. Şu anda istesem de para kazanamıyorum. YouTube'un şartları var. Ananı avradını ya. Ananı ya.
Tamam, burayı keserim.
Hı?
Burayı keserim.
Ne? 10 like mı? 10 like önemli oğlum. Light ses. Sen nerede? Abi.
Nearly out of bullets.
Silahlar inanılmaz derecede sıkıntı ya. Ama grafik olarak falan kaliteli değil.
Need more bullets.
Ana yetmiyor. Aa, cephane bitti.
Helal yaparsın hadi. Hadi yaparsın.
Of. Dın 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 dın. Güzel.
That's all.
Evet, bu da bizim yakışıklı abimiz. Sen baktın mı? Oo. Benden daha yakışıklı. Allah belanı, öldük. Dur hadi. Aha 10 dakika dolmuş.
Nasıl öldün oğlum?
<laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu videoluk bu kadar. Saçma sapan bir video oldu ama ilk defa facecam ve düzgün oyunlu bir video olduğunu düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.
Dislike.